Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet değerli kardeşlerim. Başladık yavaş yavaş artık sonuna doğru geliyoruz. Çok da bir şeyimiz kalmadı elhamdülillah. Şu an Elif Ba cüzumuzun yirmi yedinci sayfasına geldik. Ve şu an altıncı grup harflerimize geldik. İki grubumuz kaldı bundan başka. Ondan sonra da inşallah üç gün sonra artık elimize Kur'an-ı Kerim'i alacağız ve Kur'an-ı Kerim okumaya başlayacağız. Allah nasip kısmet ederse. Peki şimdi e, şu şeylerimizi bir harf yakalamamızı baştan itibaren bir tekrar edelim. Ondan sonra e, diğer grup harflerimize başlamış olalım. İlk grupla başlayalım.
E,
E, I, U, B, B, Bu, T, T, Tu.
T, S,
İkinci gruba geldik şimdi.
C,
Evet, şimdi üçüncü gruba geldik. Bunları aklınızda bir de böyle şey yapın, canlandırın, gözünüzde canlandırın. Şu an üçüncü gruba geldik. Dört tane harfimiz var burada da, değil mi? Başlayalım.
D, Di, Du, Z, Zi, Zu, R, Ri, Ru,
Z, Z, Zu. Evet. Ra, Ri, Ru, Z, Z, Zu. Evet, geldik dördüncü grubumuza. Burada da kaç tane var? Dört tane var. S ile başlayan. Başlayalım. S,
Si, Su, Ş, Şi, Şu, Si, Su, Di, Du,
Sa, Da. Evet. Bunu da yaptık ve son dersimizde beşinci grup harflerimizi e, öğrenmiştik. Onu da başlayalım. Ta, Ti, Tu, Za, Zi, Zu, A, I, U, Ga, Ri, Gu. Evet. Şu ana kadar beş grup harfimizi tamamladık. Bugün altıncı grubumuza ekleyeceğiz. Bunlar da kolay harflerimiz. Birbirine benzer gibi görünüyor. Aslında şekil olarak da birbirine pek de benzemiyor. Yani kimi daha açık, kimi daha kapalı ama biz birbirine benzer gibi görüyoruz. Bakın, hepsi noktasız. Şimdi nokta koyacağız. Tek nokta ve çift nokta. Bu zaten hep bildiğimiz, hani hep kullanılır ya. Neydi bu?
V.
Vav deriz. Vav.
Vav.
Bu özellikle anne karnındaki çocuğa benzettir. Vav. Çocuğun duruşu ona benzer denir. Elif gibi dik durmak, vav gibi de e, durmak. Yani vav gibi olmak. E, bunlar önemli şeyler. Şimdi bakın bunun İnce bir harfimiz. Ne oldu şimdi bu?
V.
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 Şimdi Şimdi Evet.
V. Vu.
V, V, V. Bu da kendinden sonrakine bitişmeyen harfimizdir. Kendinden sonrakine bitişmeyen harfimiz. Öncekine bitişir, sonrakine bitişmez. Geldik buna. Bu da ince bir harf. Evet.
F.
F. Fi, Fu. Ve geldik buna. Bu kalın bir harf.
Ga.
Evet. Bunu e, bazı kitaplarımızda, Türkçe kitaplarımızda K gibi yazarlar. Ama doğru değil. Bizim e, bundan sonra öğreneceğimiz K harfi gelecek. Onun uzatması buna tekabül ediyor. Onun için biz buna direkt kalın bir harfle G, G, G. Zaten böyle çatlatarak çıkan bir sestir bu. G, I, Bu.
Bu.
Evet. Peki okuyalım.
V.
V, V, F, Fi, Fu.
V. Vu. F.
G, V, Gu. Evet. Bu da altıncı grup harflerimiz. Şimdi sayfa yirmi sekizi açalım. Alıştırmalarımızı okuyalım.